Barış Antlaşması'nın kazanımları arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? A. Misak-ı Milli'nin büyük ölçüde gerçekleştirilmesi. B. Tüm sınırların günümüzdeki şekliyle çizilmesi. C. Osmanlı Devleti'nin tarihe karıştığının bütün dünya tarafından kabul edilmesi. D. Yeni Türk Devleti'nde her türlü yabancı denetiminin sona ermesi. E. İnkılap hareketlerine zemin hazırlayacak barış dönemini getirmesi. A seçeneğine baktığımız zaman Misak-ı Milli'nin büyük ölçüde gerçekleştirilmesi Lozan Barış Antlaşması'nın kazanımları arasında yer alır. B seçeneğine baktığımız zaman tüm sınırların günümüzdeki şekliyle çizilmesi Lozan Barış Antlaşması'nın kazanımları arasında yer almaz. Lozan'da tüm sınırlar günümüzdeki şekliyle çizilmemiştir. Suriye sınırında daha sonraki yıllarda değişiklik olmuş, Irak sınırı ise çözümlenememiştir. C seçeneğine baktığımız zaman Osmanlı Devleti'nin tarihe karıştığının bütün dünya tarafından kabul edilmesi doğru bir ifadedir. Lozan Barış Antlaşması'nın kazanımları arasında yer alır. D seçeneğinde yer alan Yeni Türk Devleti'nde her türlü yabancı denetiminin sona ermesi doğru bir ifadedir. Yeni Türk Devleti'nde her türlü yabancı denetiminin sona ermesi Lozan Barış Antlaşması'nın kazanımları arasında yer alır. E seçeneğinde yer alan İnkılap hareketlerine zemin hazırlayacak barış dönemini getirmesi doğru bir ifadedir. Yeni Türk Devleti bağımsızlığını kazandıktan sonra inkılap hareketlerini yapmaya başlamıştır. Doğru yanıt B seçeneğidir.